Her yağmurdan sonra kaldırım kokularında, bahar çiçekler açtıktan sonra ve biraz da tan vaktinin kızıllığında sen varsın. Hür şarkılar söyler deniz. Sahillerin en ağır yükü aşk ve martıların kanatlarına konmuş yıldızlar. Vakitlerden bir kasım gecesi ki vakitlerin en güzeli değil midir kasım geceleri? Aşk rüzgarları eser. Dağ esintilerini özleyen yaprakların bayramı. Ki her kasım gecesi değil midir hür yaprakların bayramı? Ki bayramlar kavuşmak demektir. Toprak kollarını açmış bekliyor. Ey sonbaharın tüm yaprakları, ey yağmurlar taşıyan tüm bulutlar. Toprak kollarını açmış bekliyor. Ki toprak biraz da bekleyiş demek değil midir? Bir ömür bekleyiş. Yağmurdan sonra açan her gökkuşağında, bahar her yanaştığında şehrin limanlarına ve gün doğduktan sonra, tam o kızıllık yansıdığı vakit toprağa, hür şarkıların kokusu ağır ağır gezer sokaklarda. Deniz bir başka sarmış martıları belli. Hür şarkılar dalga dalga vurmuş sokaklara, insanlara, tüm insanlara ki her sokağın sonunda, her sokak lambasının yansımasında ve baktığım her pencerenin ardında sen varsın.